Arkadaşlar selamlar. Stepn uygulamasını bir süredir sorup sorup duruyorsunuz. Birçok e, soru birikti. Bir videosunu yapalım dedik. Ama bekleyin demiştik. Rainbow Plus muhabbeti bir gelsin. Kazançlar düşecek. Ona göre hesaplarınız yeniden yapılabilir demiştik. E, geçen yaptığı bir açıklamada Rainbow Plus'ların bir süreliğine, yani tarihi belirli olmayan bir zamana kadar ertelendiğini söyledi. Bu demek değil ki sonsuza kadar erteleyecek. Bir gün şak diye çıkartıp getirtebilir. Ve ben Stepn Hayvancı'nı birazcık tanıyorsam bir şey yapıyorsa adamın gözüne gözüne sokardı. Bir baktım ki böyle bir tweetin arasına sıkıştırıvermiş. Hiç kimse böyle sanki fark etmesin der gibi. Onu da öyle halletmiş oldu. Ama bilin ki yani ileride bu geliriniz düşebilir. Şu an ben zaten bir gelir hesabı falan değil, sadece size sistemi tanıtacağım. Bu uzun bir konu arkadaşlar. Stepn zordur söyleyeyim. Çok bilmeden girerseniz zarar etme riskiniz vardır. Bu yatırım tavsiyesi falan değildir. Bizimle de alakası yoktur. Kullandığımız bir uygulamamız, tamam. Şimdi sadece size uygulamayla ilgili neler var, hangi değerler var, hangi siteler var, hangi mantık var onu anlatacağım. Artık gerisini ya sorarsınız, anlatmaya çalışırız ya kendiniz araştırınız. Şimdi uygulamanın hemen mantığından bir başlayalım. Bir tane ayakkabı alacağız. Hiçbir şey almadan bu uygulamadan para kazanamayız. Ayakkabıyı alacağız, yürüyeceğiz, tamam. Bu N F T olarak düşünelim. Ayakkabının çeşitleri var. Az sonra marketinde göstereceğim. Ama şu ekranı size bir anlatayım. Ayakkabım burada. Burada enerji yıpranmaları oluyor arkadaşlar. Bunu yürüdükçe tamir ediyorsunuz. Hem normal bir yıpranması var, bir de H P tamiri var. Onu sonradan getirdiler. Burada da şans kutuları düşüyor. Belirli değerleri var onların. Birazdan bahsedeceğim. Ona göre kutulardan gemler falan çıkıyor. Ödüller çıkıyor. Burada levelimiz var. Burada da o H P yıpranması dediğimiz yıpranmamız var. Burada e, ne kadar kazanan, kazandım? Mesela ben bin dokuz yüz kırk yedi G M T kazanmışım bugüne kadar. G S T veya G M T kazanabilirsiniz. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Burada da enerji barım var. Enerji barım e, ayakkabıların ne kadar çok ayakkabıya sahip olduğumla ilgili. Benim altı enerjim varmış. Her bir enerji beş dakika sürer. O şekilde hesaplayabilirsiniz. Bu enerjim şu düşen kutuları etkiliyor. Ayrıca kazancımı etkiliyor. Ben oyun içerisinde G M T veya G S T kazanabiliyorum. Yukarıda biraz G S T'm var. Biraz G M T'm var. Burada cüzdanım var. Cüzdanıma dışarıdan kriptodan e, Sol, G S T, G M T, U S D C gönderebilirim. Bunları kendi arasında burada da trade edebilirim. Mesela G, kazandığım G M T'leri burada sola çevirip dışarı atabilirim. Buradan transferden içeri dışarı atma bu şekilde yapılıyor. Trade buradan yapılıyor. Receive de almak için, yani buraya göndermek için buradan yapılıyor. Biraz hızlı gideceğim. Artık e, yapacak bir şey yok. Anca öyle sığdırırız. Spending'e harca atarsam da burası harcama cüzdanım. Buradan alım satım yaparken buradan alıyorum. Kabaca mantığını anlamış olduk. Birkaç tane ayakkabınız varsa buradan değiştirebilirsiniz. Hangi ana ayakkabıyı seçer, seçip onunla yürürseniz de sadece onun kazancı gelir. Diğerlerinin enerjisini kullanmış olursunuz. Şu, bu e, yürüyüş menümüzdü. Şurada sağ aşağı tıkladım. Ayakkabılarımı görebiliyorum. Burada gemlerim varsa gemlerimi görebiliyorum. Gemler e, çeşitli görevlerde kullanılıyor. Anlatırım şimdi.
Burada e, ne dedik? Ayakkabılarımızı görüyoruz dedik. Şu enhance falan birleştirme, bunlar çok önemli değil. Sonra e, anlayabileceğiniz şeyler. Hepsini birleştirip yeni bir ayakkabı üretebiliyorsun falan filan. Şu gemleri göstermiştim. Others dediği de şu, ne diyorlar buna, işte minting scroll'ları, işte ayakkabıları çoğaltırken falan bu tip şeylere ihtiyacımız olabiliyor. Bunlar çok önemli değil. Demek ki bizim ayakkabı menümüzde ayakkabılar önemli, gemler önemli. Geçtim bunu. Şurada sıralama önemli değil, yok. Markete girdim sağ alttan. Şimdi ben marketten bir ayakkabı alacaksam buraya geliyorum. Burada çeşitli filtrelemeler yaparım. Sneaker. Şu Genesis'e, O G'ye takılmayın. Diğerlerine de takılmayın. Rainbow'a da girmeyin zaten. Ayakkabıyı seçeceksin. Buradan da mümkünse yeni başlangıç seviyesinde Walker'ı seçin. Ya ben koşarım falan demeyin. Bir süre sonra sizi yormaya başlar. Ayakkabının çeşidini seçiyorum. Common veya uncommon olması nadirliğini belirliyor. Puanını belirliyor. Tamam. Ee, yükseldikçe fiyatlar artacaktır. O yüzden yeni başlayan bir adam için common veya uncommon iyidir. Bütçenize göre bunu ayarlamanız lazım. Bütün parayı buraya yatırmayıp az sonra bahsedeceğim konulara da bölüştürmeniz lazım. Seviyesini buradan filtreleyebilirsin. Neyse, başlangıç seviyesindeki bir adam gelip buradan bunu alabilir. yüz otuz G M T'ymiş fiyatı. Tamam. Başka? Gem almak istersem gemlerde de burada mesela efficiency var. Comfort, luck ve resilience, bunlardan kısaca bahsedelim. Şimdi efficiency G S T kazancını etkiliyor. G S T kazanmak isteyen bir adam efficiency gem alıyor. Luck şans kutularını etkiliyor. Comfort hem G M T kazancını etkiliyor hem de H P yıpranmasını azaltıyor. Resilience da ayakkabının dayanıklılığını artırarak yıpranmasını azaltıyor. Demek ki ben buradan bir ayakkabıya bakarken bu ayakkabıya tıkladığım zaman burada mesela bunun efficiency soketi açık. Bunlar beş, on beş, yirmi şey beş, on, on beş ve yirmi, yirminci seviyede açılıyor dostlar. Ve bu gemleri açıp soketleri takabiliyorsun. Mesela efficiency soketine sadece efficiency gem takabilirsin. Luck soketine luck. O yüzden ayakkabı alırken demek ki gemlere dikkat etmem lazım. Benim genel tavsiyem de G S T kazanmaya odaklanmak değil, G M T kazanmak. Büyük, biraz daha bütçesi olanlar kesin G M T. Bir tane ayakkabı alacaksan fark etmez. G S T, G M T bütçene göre takılabilirsin. Burada değerler var. Mesela hangi puanlara bakacağız? Örneğin bu ayakkabıya tıkladığım zaman e, bu ayakkabımızı arkadaşımız base puanlarında hiç yükseltilmemiş halini görebiliriz. Puanların dağıtılmış hali de seviye yükselttikçe size puan verir. Puanları dağıtırsınız. Zaten resilience ve efficiency'ye vermiş. Efficiency kazanmak için uğraşıyor. Buraya da bir soketler takarak efficiency verimliliğini, yani kazancını arttırabilir. Özetle olay bu şekilde dostlar. Şimdi ben size bir alışveriş sitesi göstereyim. Sonra da yavaş yavaş ya da siteleri en sonda mı göstereyim? Siteleri en sonda göstereyim en iyisi. Şimdi oyun içerisinde bir gösterebileceklerimi göstereyim size. Ayakkabı bu şekilde alıyor. Ayakkabı seçerken size yardımcı olacak bir site göstereceğim. Onu en sonda göstereceğim. Buradan siz e, mesela gemlere geldiğiniz zaman gemlerin seviyeleri var. Seviyelerine göre sizin az önceki gösterdiğim puanlarınızı arttırıyor. Örneğin efficiency'nin bir numaralı soketini alırsan ne yaparmış? yüzde beş o base puanını arttırırım. Artı iki, iki de puan veririm diyor. Efficiency'yi atıyorum beş yaparsanız bayağı pahalı bir G M T ile alırsınız. Şurada görelim. bin iki yüz seksen sekiz G M T verirsin diyor ama puanını iki yüz arttırırım ve yüzde bin dört yüzde o puanı arttırırım diyor. Demek ki senin puanlarının önemli. Çünkü Yüzde bazında arttıracağı için şu base puanını diyor yüzde bin dört yüz arttırırım gibi falan bir şeyler. Tamam, anlaşıldı gibi burası birazcık. G M T şey gemleri takarım ayakkabıya ve puanlarımı yükseltirim. Ne kadar çok puanım varsa o kadar çok kazanırım. Tamam, burada şuna dikkat edeceğiz. Bunu start dediğin zaman e, hareket etmek zorundasın. E, belirli bir yürüyüş yapmak zorundasın. Bir yerden başlayacaksın bir yere kadar. Gün içerisinde dört kere enerjin doluyor. İstersen parça parça kullan, istersen saatte bir kullan. Ne zaman yaparsan yap. Ama e, enerjin bir günde tam dolarsa ve harcamazsan o enerjin boşa gitmeye başlar. Kutu düşürmek istiyorsan şuradaki enerji miktarın çok önemli. Az sonra göstereceğim, onun da bir sitesi var. O tablolardan bakarak onları yapabilirsiniz. Ama toplu olarak yürürseniz kutuları etkiler. Yoksa kutu derdiniz yoksa parça parça da gün içerisinde enerjilerinizi harcayabilirsiniz. Şimdi şu menüye baktık, şuna baktık. Menü menü gidelim. Şunda bir şey yok. Markete baktık. Yukarıda neler var? Gemlerim varsa buraya düşüyor. Ayakkabılarım varsa buraya düşüyor. İşte parşömenler de buraya düşüyor falan. Batch, match onlar var. Onlar çok önemli değil dostlar. Videoyu mümkün olunca kısa tutalım. Şuraya, şurada da ayarlarımız falan var. Onlara tıklamama gerek yok. Şimdi mantık kabaca anlaşıldı herhalde. Enerjim bazında ayakkabımı güzel yüksek seçip kazanmaya başlıyorum. Peki G M T kazancı nasıl oluyor? G S T nasıl oluyor? Mesela benim bu ayakkabımda G M T kazancı için hazırlanmış bir ayakkabı. Level otuza yükseltilmiş. Bakın burada leveli gözüküyor. üç tane konfor soketi var. Ben son zamanlarda soketlerimi satmıştım. O yüzden boş. Buraya konfor soketleri taktıkça şuradaki puanım yükseliyor. Base puanım on beşmiş. Ve bunu e, yükseltmişim. Puanları hep konforta basmışım. Ayrıca küçük bir soketlerden gelen katkısı da var. Mintleme olayı ayakkabının doğurtulması ile ilgili. Mintledikçe değeri azalır. İleride mintleme yapmayı düşünüyorsanız hiç minti olmayan bir ayakkabı alabilirsiniz. Evet dostlar, burası böyle. G S T kazanmayı dediğim gibi konfort soketleri arttırıyor. Şey, G M T'yi konfort arttırıyor. G S T'yi de hatta benim diğer bir ayakkabım vardı. Hangisiydi o? Şunda da mesela bakın. Bu da G S T için uygun bir ayakkabıya benziyor. Çünkü iki tane efficiency soketi var. E, H P değeri de önemli olduğu için yıpranması, bir tane de konfort soketi olanı tercih etmişim ben. Belki kutu düşürmeye de odaklanırsak diye bir tane de luck soketiyle beraber böyle bir ayakkabımız da var. Hani G S T yükselirse böyle bir şey kullanırız diye almıştık zamanda. Evet dostlar, böyle ayakkabıyı seçerken demek ki dikkat edeceksin. Bir, bütçeni ayarlayacaksın. Bütün parayı ayakkabıya yatırmayacaksın. Konfort veya işte efficiency soketleri neyse onları da idare, e, ayarlayıp sonra o soketlere de para vereceksin. Mesela konfort soketi pahalıdır. Göstereyim size. Konfort kazanmak için mesela level dört konfort gemi alsan iki tane üç tane soket olsun en az. Çok bütçesi olanlar için. Bakın bin G M T. bin G M T'yi hesaplarsınız artık. Şimdi bir de şurada neyi gösteriyordu? Ayakkabıya tıkladığımız zaman kendi ayakkabımıza.
Örneğin şu ayakkabımıza tıklayınca burada seviye yükseltme burada, bakın aşağıda. Tamir etme burada, mintleme burada, satmak için buradan, füzyon ve transfer. Yani satabilirsin ayakkabınızı ama ayakkabıyı kullanmaya başladığınız zaman yıpranıyor arkadaşlar. Yıpranmasını tamir etmeden satamazsınız. Yıpranmayı tamir etmek için de az önce gösterdiğim konfor gemlerinden takıp harcama yapıyorsunuz. Böyle de bir şey var. Bunu da aklınızda bulunsun. Kabaca uygulamayı anlattık. Peki hangi sitelerde nelerden faydalanabiliriz? Örneğin hemen mesela şöyle başlayalım. Şurada Stepn Guide var. Aşağıya bu açıklamalara list, bu linkleri bırakayım, bakın arkadaşlar. Buraya burada ne kadar kazandığını görebiliyorsun. Mesela ayakkabın common'sa seçiyorsun, uncommon'sa seçiyorsun. Walker mı ne olduğunu seçiyorsun. Ayakkabının leveli. Mesela markete geldin bir ayakkabı alıyorsun ya. Buraya ayakkabının bütün bilgilerini girip hatta soketlerini belirleyip veya sen bu ayakkabıya soket takarsam ne kadar kazanırım şeklinde veya hangi luck soketini takarsam, tabi seviyesi bir olduğu için bak bunları açmıyor. Burada ayarlamanız lazım. Luck soketi takarsam hangi luck soketini kaç enerjiyle takarsam günlük enerjinizi de buradan hesaplayıp sonra da burada optimize deyip, tabi biz bunları yazmadık. Buraya puanları yazmak lazım. beş, on, on beş, yirmi. Bu size puanları nasıl dağıtmanız gerektiğini de söylüyor. Düşük seviyeli bir ayakkabı alıp puanlarını dağıtmayı düşünüyorsanız buradan e, bu şekilde bakın bu ayakkabıdan elli G S T günlük kazanırsın diyor mesela. Ayakkabıyı gir, kazançlarını öğren. İşte soket takarsam ne olur muhabbetini de buradan anla. Mesela comfort soketi takarsam işte kaç. Tabi burada G S T'yi gösteriyor sadece. Az sonra bir tablo göstereceğim. G M T için böyle bir kazanç ekranı yok. Oradan da G M T'ye bir bakarsınız. Stepn Guide'ı anladınız. Ne kadar kazanacağınızı gösteriyor. Soketleri de takıp puanları dağıtabiliyorsunuz. Geçtim bunu. Başka neyimiz varmış? Sitelere sırayla giderek bakalım. Market, Stepn Market Guide. Ben bu siteyi çok seviyorum. Kesin kullanmanız lazım alırken. Walker'ı işaretledim. Mesela ben uncommon'lara bakardım genelde. Şunları geçtim. Seviyesi olabilir. Önemli değil. İstersem otuz olsun. Fiyatı filtreleyebiliyorum. Mintlenmiş olup olmamasını. Mesela bak burada ayakkabı ararken markette normal sitede bu yokken buradan comfort soketlerini üç tane konfortu olan bir ayakkabı bul diyebilirim. Mesela base taban fiyat puanı yirmiden aşağı olmasın, on dokuzdan aşağı olmasın. Güzel bir ayakkabı olur bu. Tamam, buradan ara diyorum. Sonra normal Stepn Market'indeki ayakkabıları bana gösteriyor. Buradan alamam ama bu bana bir fikir veriyor. Mesela sekiz yüz G M T'ye level otuz, üç tane comfort soketli o, ım, ve comfort base puanı yirmi olan güzel bir ayakkabı var. Kaç dolar yapıyor? yüz seksen beş dolar. Mesela bu güzel bir ayakkabı. Ortalama bütçesi olan bir adam için. üç tane buna da soket tak. Devam et. Aynı benim ayakkabıya benziyor. Tamam.
Buradan istediğiniz özelliklerde sadece mesela kimisi şans için şey yapar. Full luck yapabilirsin. Efficiency G S T düşürmeyi düşünüyorsan iki tane efficiency, üç tane efficiency, mesela bir tane comfort ayarlayabilirsin. Buradan güzelce filtrelemelerini yap. Market'te ayakkabını bul. Buraya girmeden alışveriş yapma. Tamam. İkinci sitemizi gösterdik. Üçüncü sitemiz Stepn Floor Price. Burada bir süre izleyebilirsiniz, e, alışveriş yapmadan önce. Ürünlerin taban fiyatları. Mesela soketlerin taban fiyatları var burada. Ayakkabıların taban fiyatları da olması lazım. Neredeydi onlar? Bunlar gemler. Ha bakın aşağıda. Mesela tabanda common bir ayakkabının fiyatı yüz yirmi dokuz G M T. Uncommon'ınki üç yüz on ikiymiş. Onları gösteriyor. Bu parşömenleri gösteriyor. Soketleri gösteriyor. Buradan bir süre izleyebilirsiniz. Tamam. Geçtik bunda. Başka neyimiz var? Şimdi Stepn'de G M T kazancımı nasıl görebilirim diyen arkadaşlar için direkt öyle bir site yok ama böyle bir tablo yapmışlar. Bu tablo aşağı yukarı tutuyor. Mesela senin puanın sıfır ila yüz yirmi dört arasındaysa Comfort, G M T enerji başına ne kadar kazanacağını gösteriyor. yirmi enerjiyle ne kadar kazanacağını gösteriyor. Yine bunun da linkini bırakırız, bakarsınız dostlar. Mesela benimki üç yüz küsürdü, dört yüze yakın. Kaç kazanıyormuşum ben? Tabi soketleri satmadan önce. sıfır doksan beş enerji başına normalde, e, sıfır doksan beş bir desek altı. Yani aslında ben buradakinden biraz daha az kazanıyorum. Bu tablo iyice tutacak diye bir şey yok. Çünkü G M T kazancı insanların yürüyüşüne göre, o anki havuza göre de değişiyor. Ama bu tablo size bir aşağı yukarı bir fikir verebilir. Buradan bir inceleyebilirsiniz. Tamam, burası da güzel. Geçtik. Şimdi bu Stepn'de seviye yükseltmeler var. Şu tabloya bir göz atabilirsiniz dostlar. Ayakkabıyı aşağıdan alırsam ben yukarılara nasıl yükseltirim diyorsanız belirli bir miktarda G S T ve G M T harcamanız lazım. onuncu, on beşinci ve yirminci levellerde soketleri açılıyor. Az önce gösterdiğim soketler. Oraya gem takmak için bunları açmanız lazım. Ayrıca bir de para yatırmanız lazım yine gemi açarken, soketini açarken. Bu tabloya da bir bakarsınız. Geçtik. Güzel. Başka ne var işimize yarayan? Kutular. Hangi kutu kaç günde açılıyor? Bakın kutular seviyesine göre değişiyor ve belirli sürelerde bunun açılmasını bekliyorsun. Hemen açmak istersen ekstra para ödüyorsun. Tabi bunların içinden ne çıkacağıyla ilgili falan da bir ayrı bir şey yapılabilir. Onlar da var dostlar. Ben şimdi videoyu fazla uzatmayayım. Ancak bu kadar anlatırsak bir şekilde bu videoyu bitirebiliriz. Yoksa kutuların içinden hangi olasılıkta ne çıkabilir? Ee, onun da bir sitesi var. Oradan da bakabilirsiniz. Google'da yazdığınız zaman hemen çıkacak. Ama burada açılma sürelerini göstermiş olduk. Tamam. İşte şurada aslında şuradan hemen gösteriverelim. Birinci kutudan işte Gem bir çıkabilir level bir tane. Bir tane Common Scroll çıkabilir diyor. Mesela level on kutudan ne çıkabilirmiş? on tane level bir çıkabilirmiş. Burada yazıyor bakın. Level iki gem on tane çıkarmış. Level üç gem bir tane. Level dört gem bir tane. Falan filan. Bu şekilde de bir tablodan kutulardan ne düşürebilme olasılığınız olduğunu gösteriyor. Bunu da geçtim.
Burada ne varmış? Bir de peki ben bu kutuyu düşürmek için ne kadar şeye ihtiyacım var? Şuradan direkt görsel olarak göremiyor muyum? Evet. Ee, kaç enerjiye ve kaç luck puanına ihtiyacım var? Şu yukarıdakiler enerji, gördüğünüz gibi yirmiye kadar sayıyor. Aşağıdakiler de sekiz bine kadar giden luck puanları. Mesela yukarıdaki pem, şuradaki mor neyi temsil ediyor? Level sekiz kutuyu. Sarı level on kutuyu. Mesela yeşiller yukarıdan sekiz enerjim var diyelim ve elli puanım var soldan luck puanın. Sen yeşil kutu düşürebilirsin level dört diyor. Buna göre grafiği inceliyorsunuz. Yukarıdan enerjiye bakıyorsunuz. Soldan puana bakıyorsunuz ve hangi renge denk geldiğini çapraz bir şekilde eşitleyip ha bana bu kutu düşermiş diyorsunuz. Buna da bir göz atarsınız. Bu da önemli. Peki Stepn'de enerjiler nasıl oluyor diyorsanız bir ayakkabıya iki, üç ayakkabıya dört, dokuz ayakkabıya dokuz, on beşe on iki, otuza yirmi veririm diyor. Yalnız buna uncommon olursa bir puan ekliyorsun. İşte rare olursa iki, epic olursa üç, dört diye gidiyor. Demek ki senin mesela bir tane ayakkabın var ya, enerji iki diyor. Bu ayakkabının uncommon olsaydı enerjin üç olurdu. Artı bir eklerdin. Böyle bir detay da var. Bunu da söylemiş olalım. Yani bir yedi sekiz tane siteden bahsettik. Uygulamanın genel olarak mantığından bahsettik dostlar. Uygulama detaylı bir uygulamadır. Zarar etme ihtimaliniz çok yüksektir. Hiç bilmiyorsanız çok bütçe ayırmayın. Bir tane oyalanmak için buradan tabandan bir ayakkabı alın, devam edin. Comfort mantığını anlattık. G M T kazanmayı anlattık. G S T kazanmayı anlattık. Soketleri anlattık. Bundan sonra sizin oyun içine girip artık kendinizi geliştirmenizle ilgili daha birçok detay var. Her biri ayrı bir yarım saatlik video yapsan olur. Ben size şu an yeni başlayan birçok arkadaşımız sorduğu için böyle genel bir toparlama yapmış oldum. Hocam girilir mi girilmez mi noktasında eh biz Stepn'den çoğu zaman zarar ettik. Yani çok kötü bir uygulama değil ama e, etkinlikleri bir gariptir. E, güncelleştirmeleri böyle anlamsız olur bazen. Çok fazla ekibi iplemezler yani kullanıcıları. Daha çok balinalar iyi kazanabilir. Birçok e, yatırım yapmanı ister. Ne bileyim bir gariptir yani ama heves ettiyseniz girmek istiyorsanız da girebilirsiniz. Mesela az önce gösterdiğim gibi bir ayakkabı alabilirsiniz bak. Comfort, orta bütçe için ben size söyleyeyim ne yapmanız gerektiğini. Stepn Market Guide'a girdin. Walker ve Uncommon'ı seçtin. Buradan level otuzu seç. Mesela üç tane Comfort. G S T'yi yani Efficiency ayakkabıyı pek tavsiye etmiyorum. Fiyatı çok düşer. Genelde terste bırakır insanı. yirmi civarı, on dokuz civarı bu ayakkabı güzel bak. İşinizi görür yani. Enerji de tabii önemli. Birkaç tane de yanına ayakkabı alırsın. Bak sekiz yüze bu ayakkabı benim ayakkabıya benziyor. Hatta daha iyi. Benimkinin base puanı on beşti. Bununki yirmiymiş. Adam da puanını hep buna dağıtmış zaten. Güzel. üç tane buna soket tak. Al yürümeye başla. O tablodan da bak sana kaç puan oluyor bu. Ona göre getirir. Mesela bunlara buraya da level bir, iki, üç kendin de yazabiliyorsun. Gem takarsan puanım ne kadar yükselir. Mesela level üç, üç tane gem taksam buna.
Puanın kaç oldu? dört yüzü geçti. Az önceki grafikten bakacaksın artık. İşte buna göre hesaplayacaksın. Demek ki sen yüz seksen beş dolara bir ayakkabı alabiliyorsun. Level üç gemler kaç paraydı? Stepn Floor Price'tan ona bak. İşte mantığı anladın değil mi? Sitelerden bakacaksın fiyatlara. Comfort üçün hemen buradan fiyatına bakalım. Yani paranı direkt ayakkabıya basamıyorsun. Gemlerle beraber dağıtman lazım. elli iki dolar da bu. üç tane soketi olan bir ayakkabı alsan yüz elli dolar bu. yüz seksen de o. üç yüz elli, dört yüz, beş yüz dolarlara güzel bir sistem kurup günlük beş altı G M T kazanırsın. Tabi G M T'nin şu an değeri düşük. Ama yükselirse hepsi beraber yükselir. Ayakkabı maliyetin de yükselir. Gem de yükselir. Ona göre düşüneceksin. Daha büyük bütçen varsa ne yapacaksın? İşte biraz daha üst seviye ayakkabıya çıkarsın o zaman. Gemlerini biraz daha yükseltirsin. Örneğin buna level üç değil de level dört takarsan bak puanın kaça çıktı? bine çıktı. Ayakkabıyı da peki rare değil mesela şey uncommon değil. Daha biraz arttırabilirsin. Ama e, amorti süresine bir bakman lazım. Kurtarır mı, değer mi, değmez mi? Bakmak lazım. Bunun puanları tabii şey olduğu zaman daha da yükselir. Common olunca yirmilere çıkıyor. Rare olunca kırklara mı çıkıyordu ne? Böyle böyle tabii ayakkabının fiyatı da artıyor. Mesela bu rare bir ayakkabı seçtik. altı yüz yirmi dört dolara çıktı. üç tane comfort soketi var. Ama base puanı da otuz üç yani. Baktığın zaman buraya üç tane level üç veya level dört taktığın zaman ayı gibi ayakkabı olur. Bak niye artmadı bu? sekiz yüz kırk sekiz puanı dağıtılmamış mıydı bu ayakkabı? Neyse işte böyle böyle bakıyorsunuz dostlar. Sonra da gidip marketten alıyorum. Burada alma yok da sadece sana gösteriyor. E üç yüz beş yüz dolara güzel bir ayakkabı. bin dolara daha iyi bir ayakkabı. İstersen on bin dolarlık da burada sistem kurulur. Şu gemler hayvan gibi pahalı zaten. Kaba taslak anlatmış olduk. Başka anlatacağımız ne var? Bu rainbow'lar falan var. Onlar e, çok detay konu dostlar. Üstteki balina abilerimizin konuları yani. Onlarla uğraşmanıza gerek yok. Bir sürü ayakkabı yakarsınız. Rainbow'da çıkartamazsınız. Masraf edersiniz yani. Girilir mi girilmez mi noktasında görüşümü kabaca söylemiş oldum. Yani o paralar senin için çok önemli değilse gir. En ucuz ayakkabıyla işte yüz kaç yapıyor? yirmi beş otuz dolarlara bir ayakkabı alıp oyalanmak olabilir. Yok biraz daha bütçem var diyorsan iki yüz üç yüze de olur, beş yüze de olur, on bin dolara da olur. Ee, kaç ayda kurtarır seni? Çok fazla bir beklentin olmasın. G M T hani bir pump yapar da her şey düzelirse belki biraz kazanırsın. Ama ben zaten bu işlerin içindeyim, oyalanıyorum diyorsan benim gibi bir tane temelde ayakkabı al. Mesela ben Comfort gemlerimi sattım. Şimdi girip belki bir daha alırım. Bir daha böyle kendi içerisinde döndürürüm diyorsan üç yüz beş yüz dolar iyi bir bütçe gibi gözüküyor. Kaba taslak anlatmış olduk. Daha çok fazla soru sorulabilir. En iyisi siz şöyle yapalım. E, yorumlarda sorun. Telegram grubumuz da var. Oraya gelin. E, bir şekilde yardımcı olmaya çalışalım. Gerekirse sırf böyle spesifik bir konu varsa onunla ilgili de kısa kısa böyle videolar yapabiliriz. Son günlerdeki bu talebi bu karşılayacak düzeyde bir anlatım oldu bence. Detaya girersek zaten şu an kaç dakikamız olmuş? yirmi. Bence yeterli. Birkaç tane daha video yaparız. Eksikleri de toparlarız orada. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.